Günaydın. Mehmet Fetihler Sultanı filmini hepinizin izlediğini düşünüyorum. Ve orada öyle bir sahne vardı ki Hızır Çelebi'nin İslam şeriatine göre yargılanmakla ilgili öyle bir sahnesi vardı ki inanın tüylerim diken diken oldu ve ben de bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bakıyorum, söylüyorlar işte Türkiye'de adalet yok, bu yüzden Türkiye işte bir doktorunu kaybetti, İsviçre bir doktor kazandı, Türkiye bir doktor kaybetti, Almanya bir işte doktor kazandı, mühendis kazandı gibi gibi. Peki ben size boş boş konuşanlara Türk kimdir diye söylesem dinler misiniz? Uğur Mumcu'nun sözleriyle. Türk, İsviçre Medeni Kanunu'na göre evlenen, İtalyan ceza yasasına göre cezalandırılan, Alman ceza mahkemeleri usulü yasasına göre yargılanan, Fransız idare hukukuna göre idare edilen ve İslam hukukuna göre gömülen kişidir. Peki şimdi bana söyler misiniz? Burada İslam'la ilgili ölümden başka hangi yasa var? Hangisi şeriate uygun ya da hangisi bizim İslam'a, Türk milletine uygun bir adalet sistemi var? Sonra da sen beğenmiyorsun, Türkiye'de adalet yok. İşte benim yerim İsviçre, benim yerim Almanya. E hadi git gör. Bu yasaları bize söylenecek çok söz var. İnanın tutuyorum kendimi. Bu yasalar neden bizde? Neden biz kendi yasalarımıza göre, neden biz kendi Türk İslam şeriatine göre yargılamayıp, cezalandırmayıp, evlenmeyip, neden biz İsviçre, İtalyan, Fransız yasasına göre, Alman yasasına göre adalet sürüyoruz? İşte bunun cevabı sen.